Günün ilk ışıklarıyla çatır çatır seslerle uyandım. Heyecanla yumurtalarıma bakmaya gittim. Hepsinden sarı ışık hüzmeleri süzülüyordu ve kuluçka süreci tamamlanmıştı. Teker teker her birini açmaya başladım. Yumurtaları açtığımda gözlerime inanamıyordum. Her bir yumurtadan yeni Anubisler doğuyordu. O kadar yakalamaya çalıştım, olmadı. Kısmet bugüneymiş. Üste heykeli bile var yani. Anubisler gelmeden çok önce heykelleri yapmıştım zaten. Fakat küçük bir problem vardı. Bazen saldırı geldiğinde tarlaların olduğu kısımlar harap oluyordu. Çünkü buraları tahtadan yapmıştım. Malzeme yok diye. O yüzden artık bir güncelleme yapmanın vakti geldi. Ayrıca fazladan Anubis göz çıkarmayacak. E zaten bol bol da süt ve yumurtam vardı. O yüzden gidip yapabileceğim kadar pasta yapmaya niyetlendim. Reptyro ve Dinosom zaten hala çiftlikte bekliyorlar. Kendim yanımda savaştırmak için de bir Anubis ayırdım. Ve Anubis'i istediğim gibi modifiye etmeye başladım. Soylu yerine ona cesur özelliği verdim. Böylece daha güçlü saldıracaktı. Kas yığını olması zaten saldırısını arttırıyordu. Yanına cesur da eklenince çok iyi oldu. Üstüne bir de ona gaddar özelliği verdim. yüzde yirmi de oradan geldi. Ayrıca Anubisleri nasıl çoğaltacağımı da çözmüştüm. O yüzden diğer Anubisleri benim Anubis'i yoğunlaştırmak için kullandım. Bir tanesi de üstte çalışıyor zaten. Üretilen pastaları Dinosom'la Reptyro'ya verdim. Ve ben pastayı verir vermez ilk yumurtayı da çıkardılar. Ayrıca çiftlik üstündeki bölümü de sertleştirilmiş camdan yaptım. Üst kısma da yeni yataklar koyuyorum. Buraya ekstra bir kat daha çıkmanın zararı dokunmayacak. Çünkü muhtemelen daha çok pal çalıştırdığımda buradaki yatak bölümü yeterli olmayacak. Artık Diktoys'a ihtiyacım kalmadı. O yüzden onu emekliye ayırdım. Doğal güç olarak yanıma bir büyülü kılıç aldım. Büyülü kılıç ama nasıl doğal anlamadım. Xenoweather zaten yanımda sabit kalacak. E Helzefir'e de biniyorum zaten. Anubis şu anda en güçlü savaşçım. Foxpark ateş ve karanlık güçten sorumlu. Büyülü kılıç da güçlü bir saldırı elemanı oldu. Üst kısımda yataklarla beraber kaplıcalar da inşa edildi. Ayrıca ana üstteki kaplıcaların da yerini değiştiriyorum. Alt katı tamamıyla üretime ayırmayı planlıyorum. Eski üretim hatlarını da kaldırdım. E zaten artık bizde yenisi var. Bu kısım içinde kaplıcaları uygun gördüm. Maden üstünden de eritme ve arıtma ocaklarını kaldırdım. Bu işleri de ana üste yapsam daha iyi olacak. En azından buradan bütün ham maddeyi tek seferde alıp oraya götürebilirim böylece. Dolapları pal kutusuna daha yakın bir konuma yapıyorum. Hızlı bir biçimde seyahat ettiğimde üzerimdekileri boşaltabilmek için yapıyorum bunu. Tarım üstündeki el işi gücü yeterli olmadığı için yataklar hala inşa edilmedi. Yeteri kadar yani. O yüzden birçok pal strese girdi ve depresyonda. Onları iyileştirmek için ilaçlara ihtiyacım var. İlaçlar için de kemik ve boynuza.
Neyse ki yeterli miktarda param bulunuyor. O yüzden küçük yerleşime doğru ışınladım kendimi. bin beş yüz kemik aldıktan sonra kalan paramın tamamına da boynuz aldım. Neyse ki nasıl para kazanacağımı çözdüğüm için artık para kazanmayla ilgili bir sıkıntım bulunmuyordu. İyi miktarda tıbbi malzemeler ve yüksek kaliteli tıbbi malzemeler üretmeye başladım. Üretim tezgahlarından sonra da yeni küre montaj hatlarını yaptım. İki tanesi muhtemelen yeterli olacak. Silah montaj hattını şimdilik idarelik yapıyorum. Daha bunun yeni versiyonunu nasıl yapacağımı pek anlayamadım. Yeni çıkan yumurtaların tamamını topladım. Yeni Anubisler yolda gibi görünüyordu yani. Yavaştan hepsini kuluçka makinalarına yerleştirdim. Kuluçka makinasının yeterli gelmediği durumlar oluyordu. E neyse ki malzemem var. Yenilerini yapıyorum. Kardeş geliyor kardeş. Bakma öyle sinirli sinirli. Pallerle ilgili olmayan tezgahları yukarı taşımaya karar verdim. Burada kalabalık yapmasına gerek yok hiçbirinin. Araştırma masası, ameliyat masası ve yoğunlaştırıcıyı üst kata götürdüm. Ayrıca yeni montaj hatları sağ olsun artık ultra küreler oluşturabiliyordum. Giga kürenin de devri geçti yani. iki yüz elli adet ultra küreyi sıraya aldım. Biraz maliyetli olacak olsa da daha iyi bir ateş gücüne ihtiyacım vardı. Bir adet yarı otomatik tüfek yapmaya başladım. Tüfek yapıldıktan sonra şöyle bir göz atmak istedim. Güzel görünüyordu. Fakat tüfeği rahat rahat kullanabilmek için tüfek mermilerine ihtiyacım var. Neyse ki bir miktar tüfek mermisi yapabilecek kadar barut elimde bulunuyor. Ve daha fazla barut yapabilecek kadar malzemem de var. Yeni barutlar gelmeden önce elimdeki barutları kullanarak tüfek mermileri yapmaya başladım. yüz yirmi beş mermi beni bir süre idare eder diye düşünüyorum. Palleri rahatça kontrol edebilmek için bir izleme kürsüsü yapıyorum. Kürsüyü kullanarak sabit atamalar yapabilir ve hangi tezgahın ne ürettiğine bakabilirim. Mesela soğutucu kutuda sadece Frost Plume'un çalışmasını söylüyorum. Bunun gibi şeyler işte. Spark kitler var gücüyle elektrik üretmeye çalışıyor. Ama elektrik azalmaya devam ediyor çünkü artık çok fazla elektrikle çalışan tezgahım var. O yüzden yeni güç jeneratörlerine ihtiyacım var. Fakat elimde daha fazla güç jeneratörü yapabilecek kadar elektrik organı bulunmuyor. Şu mermiler yapıldıktan sonra yeni bir av partisi düzenleyebilirim. Bu garibim de yazık kendini yırtıyor burada elektriği dolduracağım diye. Bu arada videoyu sevdiysen bir like tuşuna basarsan bu garibin çabası boşa gitmez. E bir de yorum atıp abone olursan benim de çabalar boşa gitmez. İlk yüz yirmi beş mermi çıktıktan sonra hemen arkasından yüz beş tane daha yapıyorum. Tabii her üretim beş mermi ürettiği için toplamda beş yüz yirmi beş mermi daha gelecek. Ayrıca bir av partisi düzenlemeden önce ultra kürelerinde çıkmasını bekleyeceğim. Bu arada bir izleme kürsüsü de tarım üstüne yaptım ve buradaki ağılları kategorize ederek düzenledim. Fakat birkaç tane daha ağıl yapsam zararı dokunmayacak gibiydi. Aralarından geçmek kolay olsun diye onları bir tık daha aralıklı yapıyorum. Yeni öğütücüleri yapmaya başladım. Bence dört öğütücü şimdilik yeter de artar. Tabi biraz da un yapabilmek için değirmenlere de ihtiyacım var. Ultra kürelerin yapımı nihayet tamamlandı. Ayrıca kendime bir de hiper kalkan yaptım. Önce kalkanı kuşandım tabi.
Anubislerin çıkmasına biraz daha vakit var. Tarım üssünden bir haber geldi. Oraya bir tüccar yanaşmış. Yani bu da benim için para kazanma vakti demek. Hala yüksek miktarda boynuza ihtiyacım var. O yüzden külçeleri ve çivileri toplamaya başladım. Alev organları da para edebilir diye düşündüğümden onların da bir kısmını aldım. Kervan lideri yakınımda ama onu yakalamakta zorluk çekiyorum. O yüzden halat tabancamı kullandım. Önce üzerime aldığım şeyleri satmaya başladım. Alev organları düşündüğüm kadar iyi para etmiyordu. O yüzden onları satmaktan vazgeçtim. Fakat çivileri ve külçeleri tamamıyla elden çıkardım. Benim eski kullandığım Giga kalkan altı bin iki yüz altın ediyordu. Onu da elden çıkardım. Ayrıca artık yaylara da ihtiyacım kalmadı. üç yüz altmış iki Giga küre elli beş bin altın ediyordu. Fakat bana hala lazım olabileceğini düşündüğüm için onu da satmıyorum. Fakat mega ve normal küreleri elden çıkardım. üç yüz altmış iki bin altını cebe attım. Tüccarla işim bitmedi. Kendisinden biraz boynuz alabileceğimi düşünmüştüm. Yanıldığımı anlamam uzun sürmedi. Yine de elektrik organlarına ihtiyacım vardı. İyi bir miktar elektrik organı aldım ondan. Sonra da vakit kaybetmeden yerleşime geri geldim. Elime geçen bütün parayla boynuz aldım. Bu aldığım malzemelerle ciddi miktarda ilaç üretebilirdim. Yani muhtemelen artık ilaç problemi kalmayacaktı. Fakat evdeki hesap çarşıya uymadı. Külçelerin hepsini sattığım için yine ilaç üretemedim. Ama olsun, külçelerin yokluğunu hızlı bir biçimde telafi edebilirim. Elimde hala bol miktarda cevher bulunuyor. Cevherleri kullanarak yeni külçeleri arıtmaya başladım. Vixenler ve Blaze Owl birlikte çalışıyor. Pasta için un, süt ve yumurtayı çözmüştüm. Ama ayrıca bir de bal gerekiyordu. Bee Guard'ların ürettiği bal. O yüzden onların bölgesine doğru gitmeye karar verdim. Kısa süre sonra onları bulmuştum. Ultra küreyle tek seferde yüzde elli dört bir başarı şansım vardı. Fakat ultra küreleri boşuna harcamak istemiyordum. O yüzden merhamet yüzüğünü taktım. Elime tüfeğimi alıp her birine birer kez ateş ettim. Neyse ki Giga küre burada işimi görüyordu. Yakalama gücüme artık önem vermem lazım. Çünkü yaratıklar bir hayli zorlaştı. O yüzden Lifmunkları toplamayı ihmal etmiyorum. Daha öncelerde bunları gördüğümde direkt es geçiyordum. Ayrıca Bee Guard'ların bir üst versiyonu Eliza Bee'yi de buldum. Onları da almadan geçmiyorum tabi. Yeni ekipmanlarla bunları toplamak bir hayli kolay oluyor. Ayrıca Mosandra isminde farklı yaratıklarla da karşılaştım. E onları da alıyorum tabi. Fakat bu yaratık güçlüydü. O yüzden ona bir ultra küre fırlattım. Ondan da kaçamadı tabi. Mosandralardan soğan tohumları ve mantar elde edebiliyorum. Arı bulacağım derken Arsox'ları bulduğum yere kadar geldim. Gördükçe buradaki Vixenleri de topluyorum. Tüfeğim ve yeni kürem sağ olsun hiç zorlanmadan yapıyorum hem de bunu.
Biraz daha ileride daha önce keşfetmediğim bir bölge var. E tabi oraya gitmezsem aklımda kalır. O yüzden oraya doğru yollanıyorum. Kupkuru Kumullar adında garip bir bölge burası. Daha yaklaşırken görüşüm bir hayli kısıtlandı. Burada Robinquill'lerin Terra versiyonuyla karşılaştım. E tabi almazsam ayıp olur. Fakat Giga Küre burada pek işe yaramıyor. Ultra kullanmak çok daha verimli olacak. Ayrıca Suzaku adında alevli bir kuş buldum. Ona bir ultra küre fırlattım ama pek bir etkisi olmadı. Biraz yormam gerekecek. Neyse ki tüfekle bu çok zor olmuyor. En tepelere kadar çıktığımda bir tık donmaya başladım. Vakit kaybetmeden fanilayı giydim o yüzden. Ve burada elektrikli at gibi bir şey buldum. Rayhunt da adı. E tabii ki toplamaya başladım. Belli ki bol bol elektriğe ihtiyacım olacak. Neye benzediğini tarif edemeyeceğim yaratıklarla karşılaştım. Ayrıca küçük bulutların üzerinde uçan Dazzi ismindeki yaratıkları da keşfettim. Tatlı görünüyorlar. Ve buranın koruyucusuyla da karşılaştım. Onunla başa çıkabilmesi için Anubis'i çağırdım. Ve bu onun için çok zor olmayacak gibiydi. Yine de işin hızlı bitmesi için tüfekle destek attım. Belki bir işe yarıyordur diye yakalamayı koydum kafaya. O da zaten ultra küreye karşı pek de dayanamadı. Gün doğduğunda gece yıldızı kumu adında garip materyaller keşfettim. Ne işe yaradığını dahi bilmesem de topladım. Yani bu kadar saçma bir yerde olduğuna göre elbet bir işe yarıyordur bence. Elektrikli köpekmiş bu, at değil. Ayrıca Dinosom'un da Lux versiyonunu keşfettim. Eve dönüp arıları çalıştırmaya başlasam iyi olacak. E nasılsa amacıma ulaştım zaten. Hatta amacımdan fazlasına. Üstelik bir de kule keşfettim. Ben arıları ağıllara yerleştirdiğimde onlar da yavaş yavaş bal üretmeye başladılar. Bu sorunu da böylece çözmüş oldum. Artık sınırsız bir biçimde pasta üretebilirim. E bu da sınırsız Anubis ve diğer yaratıklar demek. Akşam olduğunda son koyduğum Anubis yumurtaları da çatlamaya hazırdı. Baştan başlayarak teker teker hepsini çıkarmaya başladım. Sonrasında elimde olan yumurtaları yeniden yerleştirdim. Teknolojik gelişimle beraber artık elektrikli ilaç tezgahlarını yapmaya başladım. Çünkü ilaç yapmak bir hayli zaman alıyor. Onların yapılmasıyla beraber de eski ilaç tezgahlarından kurtuldum. Enerjiyi verimli biçimde depolayabilmem lazım. O yüzden uygun bir yere üç adet akümülatör yerleştirdim. Bu akümülatörler inşa edildiğinde fazla enerjiyi depolayabilecekler. Tabi enerji demişken yeni güç jeneratörlerini de yapıyorum. sekiz jeneratör şimdilik yeterli olacaktır. Yeni aldığım Rayhunt'lar da elektrik üretimi için çalışmaya başladı. Sparkit'ler de onları destekliyor tabi. Ayrıca tüm üslere bir alfa dalga jeneratörü yerleştiriyorum. Bu jeneratörün yaydığı sinyaller pallerin mutlu olmasını sağlayacak. Elektrikle uğraşan tüm paller var güçleriyle akümülatörleri doldurmak için gayret ediyorlar. Meyve tarlaları verimsiz olduğu için tüm tarlaları domates ve marulla değiştirdim.
Domates ve marulları kullanarak da salata yapmaya karar verdim. Hem akıl sağlıklarını yenilerken hem de iyi miktarda midelerini de dolduruyorlar. Ayrıca salata yiyen pallerin çalışma hızları bir süreliğine artıyor. Win-win yani. Barut yapabilmek için bol miktarda kükürde ihtiyacım var. Ve bir kükürt madeni içinde P S G kulesini yenmem gerekiyor. Neyse ki kulenin nerede olduğunu biliyorum. Güzel kardeşim, neden yatağa boynuzluyorsun? Eritebileceğim bol miktarda külçe var elimde. Fakat bu ilkel ocaklarla bu çok zor olacak. Eski ilkel ocaklardan kurtulduktan sonra yerine yenilerini yapmaya başladım. Bunlar elektrikli ve önceki versiyonuna kıyasla çok daha hızlı üretecekler. Ayrıca yeni ocaklar sağ olsun artık pal metali de üretebiliyorum. Elimdeki paldium kırıklarının tamamını pal metali üretmek için harcadım. Ve büyük miktarda da saf külçe ürettim. Tabii normal külçe üretimlerini de aksatmıyorum. Üstteki işimi bitirdikten sonra yeni kulenin yolunu tuttum. Denk geldikçe suzakuları falan da alıyorum. Suzakuların iyi bir tutuşturma kuvveti var. Elbette ki lazım olacaktır. Ayrıca reyhantları falan da atlamıyorum tabi. Sağdan soldan bulduğum yumurtaları da topluyorum. Çevreyi biraz temizledikten sonra kuleye girmeye niyetlendim. Kulede beni karizmatik bir abi karşıladı. Yanlarında askerler falan da vardı. Küresini gösterdikten sonra havaya doğru fırlattı. Böyle alevli güvercin anka kuşu gibi bir şey çıkardı ortaya. Marcus ve Faleris bir sonraki rakiplerimdi. Onlara karşı Anubis'i koydum ortaya. Anubis rahat biçimde ikisinin de hakkından gelecektir. E tabi ben de tüfekle destek atıyorum. Ardı arkasına mermiler saydırmaya devam ediyorum. Tüfeği yaptıktan sonra buraya gelmem iyi bir seçim olmuş. Fakat kendime biraz dikkat etmem lazım. Yoksa eşek cennetini boylayacağım gibi. Anubis arkadan Faleris'i kolona sıkıştırdı. Hareket edemez duruma geldi. E ben de fırsattan istifade tutturabildiğim kadarıyla kanatlarına mermi atıyorum. Bu esnada da hem Anubis hem de ben yavaştan iyileşiyoruz tabi. Biraz iyileştikten sonra kolonun arkasından çıkardım kendimi. Ve daha agresif saldırmaya geçtim. Mümkün oldukça mermilerimi Faleris'in kafasına ya da Marcus'a doğru atmaya çalışıyorum. Böylesi ona çok daha yüksek hasar veriyor. Son birkaç atışla da işlerini bitirmeyi başardım. Anubis de ben onu öldürdükten sonra tepesine çöktü. İyi bir ikili olduk beraber. Kulenin tepesindeki kartal statüsünü açtıktan sonra vakit kaybetmeden üstüme gittim. Kendimi biraz geliştirdikten sonra bir de kükürt madeni kurabilirdim artık. Böylece mermi sıkıntısını da ortadan kaldıracaktım. Bu arada son yerleştirdiğim Anubis yumurtaları da çatlamaya başladı. Ayrıca sağdan soldan bulduğum birkaç yumurtayı da yerleştirmiştim. Ateş yumurtasının içinden Suzaku çıktı. Elimde bol miktarda Anubis biriktiği için bendeki Anubis'i yoğunlaştırmaya başladım. Yani gücüne güç katmış oldum. Ayrıca kurduğum kükürt madenleri de çalışmaya başladı. Bundan sonra barutla ilgili bir sorunum olmaz diye düşünüyorum. Ve kendime pal metalinden yeni bir kazma yaptım. iki binden fazla salatayı tek seferde üretmeye koyuldum.
Ayrıca büyük miktarda pal metalini de sıraya aldım. Saf külçe üretmeye de bir yandan devam ediyorum. E tabi külçeler de önemli. Elimde bol miktarda taş biriktiğinden büyük miktarda paldium kırığı öğütüyorum. Hemen arkasından büyük miktarda da barut üretime koydum. Belli ki bol bol lazım olacak. Bu arada lazım olur diye dört bin üç yüz adet tüfek mermisini de üretime koydum. Anubis'le kapanmamış bir hesabım var. O yüzden artık bunu çözmeye niyetliyim. Anubis'in karşısına büyülü kılıcı çıkarmaya karar verdim. Muhtemelen Anubis'ten ziyade daha etkili olacaktır. En nihayetinde Anubis'i yakalamayı deniyorum. Biraz direniyor tabi ama çok dayanabileceğini zannetmiyorum. Birkaç küre harcadıktan sonra nihayet defteri kapattık. Anubis'i ele geçirmeyi başardım. Yani artık pek ihtiyacım kalmamıştı ama yine de inat işte. Çevrede gezip biraz daha Digtoise avlamaya karar verdim. Maden üssü için bir hayli lazım oluyor. Maden üstüne döndüğümde aldığım yeni palleri yerleştirmeye başladım. Burada sulama pallerinin çalışmasına pek gerek yoktu. O yüzden burada daha fazla Digtoise çalıştırmaya karar verdim. Hatta mümkün oldukça Reptyro'ları bile kaldırdım. Yeni Digtoise'larla beraber neredeyse Digtoise'lardan büyük bir ordu oluşturdum. Bu madenci ordusu beni ziyadesiyle zengin edecek. Sabah olduğunda her biri görevlerinin başına doğru gittiler. Ayrıca araştırma istasyonlarının sayısını da beşe çıkardım. Böylece araştırmalar çok daha hızlı bir biçimde tamamlanabiliyor. Artık pal metali üretebilmemden dolayı kendime bir pal metali kask üretmeye başladım. E tabi kaskı üretmişken zırhı üretmesem olmazdı. Dandik ekipman planlarını birleştirerek daha üst seviye planlar oluşturabilmek için bir çizim masası inşa ediyorum. Ayrıca palleri de ihmal etmiyorum. Alfa dalga jeneratörünün hemen yanına bir beta dalga jeneratörü inşa ettim. Bu jeneratörde pallerin yorulmadan daha uzun süre çalışmalarını sağlayacak. Tabii jeneratörleri tüm üslere inşa ettim. Zırhların ardından kendime bir taarruz tüfeği yaptıktan sonra üç bin dört yüz seksen adet de mermi yaptım. Nihayet muasır medeniyetler seviyesine ulaştım yani. Şarjörü doldurduktan sonra bunu havaya ateş ederek kutladım. Yavaştan nihai hedefime ulaşıyordum. Artık diğer düşmanlarla yüzleşmeye hazırdım.